Tüm dünya genelinde pek yaygın olmayan ve özellikle çok gelişmiş ülkelerde yapılan dünyanın en ilginç meslekleri görenleri duyanları hayrete düşürüyor. İlginç mesleklerin ortaya çıkışı hem merak hem de ihtiyaç sonucu oluşmuş. Aslında gelecekte insanların ihtiyaç duyacağı ve satın almayı düşüneceği şeyleri bulmaya çalışan kişiler hiçbir zaman para ve iş sıkıntısı çekmezler. Önemli olan dünyayı iyi analiz edebilmek. Etrafa bakarken öylesine bakmak yerine alıcı gözle bakmalı. Dünya nereye gidiyor? İyi gözlemlemeliyiz. İşte dünyanın en ilginç mesleklerini sizler için derledik. Tren iticiler. Japonya'nın başkenti Tokyo, 38 milyonluk nüfusuyla dünyanın en kalabalık şehri olarak biliniyor. Durum böyle olunca günün en kalabalık saatlerinde metroya binmek neredeyse imkansız hale geliyor. Japonlar bunun için oldukça ilginç bir yönteme başvuruyor. İstasyonlarda yer alan tren iticiler yolcuları metroya sığdırmak için gün boyu mesai harcıyorlar. Tuvalet kağıdı koklayıcılığı. İlk duyduğunuzda biraz tuhaf gelebiliyor ama bu mesleğe biraz daha yakından bakınca önemli bir işlevi olduğunu görüyoruz. Tuvalet kağıdı üreticileri ürünlerinin kullanım öncesi, kullanım sırasında ve sonrasında kokusuz olmasını istiyorlar. Tuvalet kağıdının kokusuz olup olmadığını anlamanın en iyi yolu da tabii ki tuvalet kağıdı koklayıcılarıyla çalışmaktan geçiyor. Bu kişiler sayesinde üreticiler ürünlerinde olağan dışı veya fark edilebilir derecede koku olup olmadığını öğreniyor. Yılan sağıcılar. Yılan sağıcılık bilmeyenler için oldukça tehlikeli bir iştir. Mesleğin amacı ise çeşitli farmakolojik ürünler ve araştırmalar için yılan zehiri toplamaktır. Yılanlar türlerine göre oldukça tehlikeli zehirler taşıyabilmektedir. Kimi yılanların 1 gramlık zehiri onlarca insanın hayati fonksiyonlarını durdurmaya yetecek kadar güçlü olduğu bilinir. Çıkarılan bu zehirlerin gramı 1000 dolardan alıcı buluyor. Hastane veya laboratuvarlarda genellikle panzehir üretiminde kullanılıyor. İnsan koklayıcılar. Odor tester olarak bilinen bu mesleğe ait çalışanlar kozmetik firmaları tarafından üretilen ürünlerin insanların üzerindeki kokusunu test ediyor. Ürünlerin kokusu genelde insanların üzerindeyken daha farklı olmaktadır. Şişesinde ya da paketinde güzel kokan bir ürün insanların üzerinde beklenmedik veya hoş olmayan kokulara neden olabilirler. Bu nedenle kozmetik firmaları tarafından görevlendirilen koklayıcılar yeni çıkan ürünleri insanların üzerindeyken koklayarak test etmektedirler. Bunların arasında koltuk altı, boyun, bilekler ve ağız bulunmaktadır.
Profesyonel uyuyucu. Bazı insanlar profesyonel uyuyuculuk kariyeriyle kendilerine yıllık 15.000 dolara yakın gelir sağlayan bir ek iş imkanı sağlıyorlar. Profesyonel uyuyucular özellikle uyku halindeki insanlar üzerinde araştırma ve gözlem ihtiyacı duyan bilimsel kuruluşlar tarafından görevlendirilmektedirler. Kanatlı hayvan cinsiyeti uzmanlığı. Aslında uzman demek de çok yerinde olmayabilir. Zira bu kişiler bir kanatlı hayvanın cinsiyetine karar verirken genellikle sezgisel davranıyorlar. İngiltere ve Japonya'daki büyük kuluçkahaneler ve üretim çiftliklerinde bu kişiler yılda 60.000 dolar para kazanıyor. Profesyonel ıslıkçılar. Sokakta ıslık çalan birini gördüğünüzde ona işsiz güçsüz gözüyle bakmamanızı öneriyoruz. Neden mi? İnanması güç olabilir ama ıslık çalarak da para kazanılabiliyor. 58 yaşındaki ıslık sanatçısı Henry Brady'ye göre ıslık çalanlar da tıpkı müzisyen ve aktörler gibi sanat icra ediyorlar. Henry bu ilginç mesleği sayesinde insanların kalbine dokunabildiğini belirtiyor. Profesyonel ıslıkçı olmak için sadece yeteneğinin olmasıyla birlikte kendi reklamınızın da iyi yapılması gerektiğini dile getiriyor. Evcil hayvan maması testerı. Evcil hayvan mamasının tadını hiç merak ettiniz mi? Peki eğer merak edip bir kaşık mamayı ağzınıza attıysanız bu iş tam size göre olabilir. Evcil hayvan maması testerlarının görevi mamanın kalitesini ve tadını ölçmek. Çoğu çalışan mamanın tadına baktıktan sonra yutmadan ağzından çıkarmaktadır. Mama hakkında fikirlerini belirten testerlar üreticilere tavsiyelerde bulunarak daha kaliteli ve leziz mamalar üretmesi yolunda yol göstermektedirler. Profesyonel kulak temizleyiciliği. Nesilden nesile aktarılan bir sanat olarak görülen profesyonel kulak temizleyiciliği zamanımızda pek bilinmeyen, üstelik beğenilmeyen bir meslek haline gelmiştir. Ayrıca bu hizmeti alma konusunda insanlar da sağlık açısından endişelidirler. Kulaklarını kendi kendilerine temizlemek için zaman ayırmadıkları düşüncesinin oluşmasından hiç hoşlanmazlar. Ancak buna rağmen özellikle Hindistan'da kulak temizleyiciler mesleklerini icra etmeye devam etmektedirler. Profesyonel ağlayıcı. Özellikle batıda kabul edilmiş ve geçerli bir meslek olan ağlayıcılık mesleğine üye insanlar cenaze sahipleri tarafından kiralanırlar ve cenazelerde ağlamaları beklenir. İngiltere'de bu meslek için Rent a Mourner adında bir firma bile kurulmuştur.
Su kaydırağı deneyicileri. Belki de saydığımız mesleklerden en eğlencelisi. Kim su kaydırağından kaymanın keyfine varmak istemez ki? Üstüne bir de size para verdiklerini düşünün. İngiliz tatil firması First Choice tarafından yükseklik, hız, hız kalitesi, iniş ve aynı zamanda güvenliğin test edilmesi açısından görevlendirilen Tommy Lynch'a göre havuzlar ve su kaydırakları ailecek çıkılan tatillerin en önemli parçalarının başında geliyor. Bu nedenle her şeyin doğru çalıştığından emin olunması gerekiyor.